120 saatlik bir eğitim sürecimiz olacak grafik tasarım eğitiminde ve size her şeyi sıfırdan öğretiyoruz. Bu süreçte neler göreceksiniz, hangi programları kullanacağız? Kısaca onlardan bahsedeyim. Öncelikle Adobe'un lisanslı eğitim merkeziyiz ve Adobe'un programlarını kullanıyoruz tabii ki de. Görsel tasarım ilkeleriyle eğitimimize başlayıp sonrasında Corel, Photoshop, Indesign ve Illustrator gibi diğer 4 programı da alacaksınız. Ve bu programları sıfırdan başlatıp uzmanlaşabilir olduğunuz seviyeye kadar getirdiğimizde eğitim sürecinizi noktalıyoruz. Eğitim süreciniz içerisinde eğitimi ister online ister örgün bir şekilde alabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz olacak. Çünkü Vektörel Bilişim tam öğrenme modeliyle eğitim veren bir kurum olması yanında hibrit eğitim modelini de uygulayan ilk ve tek kurumdur. Bunun yanında da sizlere eğitimlerimizi örgün ve online bir şekilde canlı yayın olarak aktarabiliyoruz. Hocamız dersi anlatırken anlık ekran ve ses kayıt görüntüleriyle de eğitmenimizin videosunu kayıt altına alıyoruz. Dolayısıyla siz eve gittiğinizde aklınıza takılan, sormak istediğiniz herhangi bir noktada videodan takip edebilir, sonrasında da eğitmeninize ulaşabileceksiniz. Eğitim süreciniz içerisinde görsel görebileceğiniz her şeyin tasarımını yapabilirsiniz. Logo tasarımı olabilir, kartvizit, broşür, davetiye ya da mizanpaj alanında bir çalışmanız da olabilir. Bunlardan herhangi birini yapmış olduğunuz bir projeyi bize teslim ettiğinizde Vektörel Bilişim tarafından sizlere başarı ya da üstün başarı belgesi veriyoruz. Bu alacağınız birinci belge. İkinci belge ise Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir kurumuz. MEB onaylı grafikerlik sertifikası alabiliyorsunuz. Bunu Milli Eğitim Bakanlığı yapmış olduğu bir yazılı, bir de uygulamalı sınavlara girdiğinizde 45 puan üstü aldığınızda sertifikanızı sizlere göndermiş oluyoruz. Üçüncü aşamaya geldiğimizde demiştim Adobe'un lisanslı eğitim merkeziyiz diye. Uluslararası alandaki sınavlara da kurumumuza girebiliyorsunuz. Pearson Sınav Yetkili Eğitim Merkeziyiz. Sınav başarı puanınız 700 ila 1000 puan arasında olursa ki sınav full İngilizce olacak, sertifika almaya hak kazanmış oluyorsunuz. Sınıflarımız bu şekilde. Eğitmenimizin aktarmış olduğu projeksiyon cihazıyla tahtaya yansıtılan görüntüyü biz kayıt altına alıyoruz. Ve eğitmenimiz hem online hem örgün katılan arkadaşlarımıza buradaki masasından destek sağlayacaktır. Bunun yanında kamerası, aynı zamanda mikrofonu da orada olduğu için anlık olarak ses temasında bulunup HD kalitesiyle de eğitimini noktalamış olacak. Bunun yanında ise sizlere tabii ki de eğitim sürecinde yalnız bırakmadığımız gibi eğitim sonrasında da yalnız bırakmıyoruz. İş başvurularınıza referans olabiliyoruz. Hatta size özel referans mektubu da yazabiliyoruz. Bize referans gösterdiğiniz takdirde bütün iş başvurularınızı gerçekleştirebileceksiniz.